A B C D bir dikdörtgen, alan A B C D yüz doksan altı vermiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya ne diyelim? A dersek şurada ne olacak? A, buraya da ne diyelim? B. Dikdörtgen alanı A çarpı A artı B'yi soruda bize ne vermiş arkadaşlar? yüz doksan altı vermiş. Öklit özelliğimi kullanırsam arkadaşlar x kare eşittir A çarpı A artı B değil miydi? Bakın aynısı geldi. X kare eşittir A çarpı A artı B. O zaman yüz doksan altı. X kare yüz doksan altı ise yüz doksan altı neyin karesidir arkadaşlar? on dördün karesidir. Evet, Z kuralından bura çizgi ise burada çizgi geldi mi arkadaşlar? Dikdörtgen olduğu için Z kuralından. Bu da ikizkenar üçgen olduğu için burada çizgi. O zaman ne çıktı bir karşıma? Eşkenar üçgen çıktı arkadaşlar. Buraya da çizgimizi attık. Evet, bura altmış ise burada altmış. Buraya ne kaldı arkadaşlar? otuz kaldı. altmışın karşısında beş kök üç varsa otuzun karşısında beş, doksanın karşısında ne vardır? on birim vardır. Evet, alanı sormuş. on dört daha tabanımız on dört arkadaşlar. Yüksekliğimiz de beş kök üç. beş kere on dört yetmiş. yetmiş kök üç yaptı. Evet, bir kuralımız vardı arkadaşlar. Karşılıklı olarak köşelere doğru giden uzunlukların kareleri toplamı birbirine eşitti. X kare artı x kare eşittir dördün karesi artı üç kök ikinin karesine. iki tane x kare eşittir dördün karesi on altı yapar arkadaşlar. üçün karesi dokuz. iki kere dokuz on sekiz. Topladığım zaman on, yirmi, otuz dört. ikiye bölün arkadaşlar. on yedi. X'imiz de ne olur? Karekökü karekök on yedi. Evet, alan oranı vermiş. Alan A E D. A E D. Buraya arkadaşlar üç apartman derseniz diyor. C E B bir apartman olur diyor. O zaman A'ya bir kat diyelim. üç A'ya ne diyelim? üç kat. Burada dört katsa X'imiz neymiş arkadaşlar? dört katmış. Burada dört kök üç ise burada neymiş? dört kök üç. Şuradan bir öklit yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya bir kata bir K düşer. üç K'ya ne düşer? üç K düşer. H kare piko'dan arkadaşlar burayı ne buluruz? Öklitten üç K kare. O zaman kök üç K olarak bulur muyuz? Evet. Kök üç K'yı Öklit'ten buldum arkadaşlar. Bu da neye eşitmiş? Kök üç K eşittir dört kök üçe eşitmiş. Kök üçler birbirini götürürse K'yı ne bulduk arkadaşlar? dört. X'imiz kaç K'ydı? dört K'ydı. O zaman dört kere dört on altı geldi.
Evet, ikizkenar üçgenin taban açıları aynıydı arkadaşlar. Nokta nokta. Z kuralından bura nokta ise burası da nokta mı olur? Evet, bir ikizkenarlık daha yakaladım. Burası yirmi ise burası da ne olacakmış arkadaşlar? yirmi olacakmış. Şuradan bir dik attığım takdirde ikizkenarda dik atınca tabanı ikiye bölerdi. Burası dört ise dikdörtgen olduğu için burası da dört. Burası da ne oldu? dört. Tamamı yirmi olduğu için arkadaşlar dördünü burada kullandım. Buraya ne kalır? on altı. Evet, bir özel üçgeni yakalayın. Ne özel üçgenimiz vardı? üç, dört, beşin katı. on iki, on altı, yirmi. Evet, B E uzunluğuna, B E uzunluğuna arkadaşlar K dediğim zaman B E K iki K. C E uzunluğumuz ne olacakmış? iki K. Bura üç K ise karşıda ne oldu arkadaşlar? üç K oldu. Köşegenler birbirini ortalardı arkadaşlar. Evet, şimdi kelebek benzerliği yapmanızı istiyorum. Şu üçgen ile, şu üçgen ile, şu üçgende. Evet, iki K'ya arkadaşlar iki K'ya iki M düşerse üç K'ya üç M düşecek. Buçuklu gelecek. iki katını alalım. iki K'ya dört M düşerse üç K'ya ne düşer? altı M düşer. altı dört daha ne yaptı arkadaşlar? on M yaptı. Bunu eşit paylaştırmak için buraya bir M, buraya da ne diyeceğim? beş M diyeceğim. Çünkü köşegenler birbirinin tam ortalardı. Evet, taralı alan yediymiş arkadaşlar. Bize toplamalarını soruyor. M'ye bir apartman düşerse dört M'ye dört apartman, beş M'ye beş apartman düşer. Toplam ne yaptı arkadaşlar? on apartman. on da aşağıda var. yirmi apartmanı soruyor bana. Bir apartmanı bize soruda ne vermiş? Taralı alanı yedi vermiş. O zaman A yerine yedi yazdığım zaman yedi çarpı yirmiden yüz kırk gelir. Evet, dikten dik inerse aklımıza ne geliyordu arkadaşlar? Öklit. H kare eşittir piko diyoruz. altının karesi otuz altı eşittir dört çarpı K'dan. otuz altıyı dörde bölersek K'yı ne bulduk arkadaşlar? dokuz birim bulduk. Evet, şimdi arkadaşlar dikdörtgende bir özelliğimiz vardı. Buradan dik attığım zaman burası altı olursa burası da ne olacaktı? Yüksekliğimiz altı. Bu tabanı dört olursa burada ne olacaktı? dört. Tamamı dokuz olduğu için arkadaşlar buraya da ne kaldı? beş kaldı. Pisagor yapalım arkadaşlar. altının karesi otuz altı, beşin karesi yirmi beş. Topladığım zaman ne yaptı? altmış bir. Onun da karekökünü aldığım zaman kök altmış bir geldi. Evet, ikizkenar üçgen görünce ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir dik atıyorduk. Tabanı ikiye bölüyordu. Ne üçgenimiz vardı bizim? üç, dört, beş üçgenimiz vardı. Evet arkadaşlar, alan parçalaması yapalım. Şurayı şöyle birleştirirsem dörde bir apartman düşerse dörde bir apartman, dörde bir apartman düştü. Yarısı ne oldu arkadaşlar? üç apartman. Diğer yarısı da üç apartman. altı apartman. Bize burayı soruyor. Şimdi iki apartmanı ben bulabilirim. Yüksekliğimiz üç. Tabanımız kaç arkadaşlar? sekiz. iki apartman üç çarpı sekiz bölü iki. sekiz ikiye böl dört. dört ile de ikiyi sadeleştir. iki. iki kere üç altı. bir A'mız altı ise arkadaşlar altı A'mız altı kere altı otuz altı.